Son dönemde özellikle iktidar e, mensuplarının işte Avrupa'da şöyle e, Covid nedeniyle şöyle bilmem ne falan deyip Türkiye'deki enflasyonun, hayat pahalılığının ve e, vatandaşlardaki yoksullaşmanın açıklamasını yapan bir argüman olarak kullandıklarını görüyorum. Ama bu doğru değil. Çok kısa bir şekilde şu hemen açıklayalım.
Hiç etkisi yok mu?
Bir, bir, Türkiye'deki enflasyon iki bin on sekizden beri, hatta iki bin on yediden beri çift rakamlıdır. Bir. İki, Avrupa'daki enflasyon, biraz önce Mehmet kardeşim de söyledi, bir Amerika için şey yaptı. Emisyon Covid nedeniyle piyasaya bol miktarda para çıkarmak ve vatandaşın cebine karşılıksız para dağıtmanın sonrasında ortaya çıkan bir enflasyondur. Anlatabildim mi? Zaten Amerika Birleşik Devletleri'nde sekiz nokta sekiz trilyon para piyasaya verildi. Vatandaşa verildi, işletmelere verildi vesaire. Şimdi F E D onları toplama, bilanço kontrolü deniyor ona, toplamaya başladı. Toplayacak, faizi arttırmak suretiyle. Şimdi Türkiye'deki enflasyon ise hem emisyon enflasyonudur son dönem için, hem maliyet enflasyonudur. Yani Türkiye'nin yapısal problemleri nedeniyle oluşmuş kronik bir enflasyonu vardır. Ve bunun büyük bir bölümü de maliyet enflasyonudur. İşte onun için üretici fiyatları artmaktadır. Anlatabildim mi? Yani bunu böyle Avrupa'dan bir şey alıp böyle böyle deyince Avrupa'daki olay parayı piyasadan temizledikleri zaman kısa bir süre sonra düşürecekleri bir enflasyon. Zaten öyle. O şekilde planlıyorlar. Türkiye'deki enflasyon ise yıllardır Amerika ve Avrupa yıllardır Türkiye'de çözülemeyen, yapışkan, kronik, günden güne şiddetlenen bir enflasyonla karşı karşıyayız.
Amerika'dan mı, Avrupa'dan mı?
Bunları bir tarafa bırakıyorum. Şimdi şu anda Kamusen, Kamusen geçen ay, bu ay başında daha doğrusu bir şey verdi. Bu ülkede şimdi asgari ücret, ne kadar asgari ücretle e, maaş alan insan sayısı, çalışanların en son, bakanlık bunu ilan etmiyor maalesef, iki bin on altıda en son ilan edildi, yüzde kırk yedisi asgari ücretle çalışıyor diye çalışanların.
Az önce Zeynel Bey on iki milyon dedi ama Vedat Bilgin'in farklı bir açıklaması vardı.
Şimdi çalışanların yüzde kırk yedisi. O değişiyor. Çalışanların yüzde. Ama şu anda bildiğimiz kadarıyla yüzde altmış beş civarında asgari ücretle çalışan insan var bu ülkede.
Bilginizi neye dayandırıyorsunuz Sayın Bakanım?
Çalışan.
Onu da söyleyeyim.
Bakanlık bunu ilan etmediği, etmediğine dayandırıyorum.
Tü TÜİK'e mi dayandırıyorsunuz?
Bakanlığın rakamlarıyla da şey yapmış olsak yüzde ellilerin üzerinde. Şimdi asgari ücret dediğiniz dört bin iki yüz elli lira. dört bin iki yüz elli lira asgari ücret.
Kamusen'in ilan ettiği açlık, dört kişilik bir aile için açlık seviyesi dört bin sekiz yüz elli lira.
Peki asgari ücret kaç kişilik kaç kişilik Sayın Bakanım?
Kamusen'in açlık seviyesi dört bin sekiz yüz elli lira.
Ona cevap verin. Hayır hayır aç, tamam da kimin için veriyorlar?
Şeyi, şeyi tartışmıyorum.
Bir kişi için değil mi Sayın Bakanım?
Efendim?
Yani bir kişinin ücreti asgari ücret olarak bir kişinin. Bir kişinin maaşı değil mi?
Asgari ücret bir kişinin, evet. Bir, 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 bir evde, bir evde, bir evde asgari ücretle çalışan bir erkek söz gelimi baba varsa dört kişilik bir aile.
E dört, dört kişi çalışıyorsa aynı aileden ne olacak şimdi? Hayır, hayır, dört kişi çalışıyorsa ne yapacağız?
Ya şimdi bir dakika lafı şey yapma.
Ya ben bir başka bir soruyorum.
Yani onu konuşmuyoruz. Dört kişi çalışıyorsa tabii ki farklı bir rakam ortaya çıkar.
Aa, iyi de siz elma ile armudu karıştırıyorsunuz Sayın Bakanım.
Ama yani
Elma ile armudu karıştırıyorsunuz. Siz deseniz ki bu memlekette, bu memlekette hayır lütfen ama lütfen ama bu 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 yani size hiç hiç yani hiç olmuyor.
izin, izin ver ben bitireyim ondan sonra. Hasan Bey, Hasan Bey izin ver ben bitireyim. Şimdi şimdi emekli emekli maaşı emekli maaşı ne kadar? iki bin beş yüz lira. Ne kadar emeklinin? sekiz milyon civarında emeklinin iki bin beş yüz lira maaşı var. Ve bunların büyük bir bölümü de emekli vefat ettikten sonra karısına, çocuğuna vesaire bunlardan da belli kesintilerle veriliyor. Açlık seviyesinin dört bin sekiz yüz elli lira olduğu bir ülkede bu kadar ücretler alınıyorsa enflasyon şu muydu, bu muydu bilmem ne falan, bunu tartışmanın hiçbir anlamı yok. Anlamı yok. Bir yoksulluk var. Bir yoksulluk var. Yoksulluk seviyesi ise on bin seksen lira ilan etmiş Kamusen. Kamusen yani sonuçta.
E, Türk İş e, bugün açıkladı on üç bin sekiz yüz kırk dört.
Türk İş, Türk İş on üç bin diyor. Ben hani bıraktım, Kamusen'inkini aldım.
Evet.
E şimdi yani bir yoksulluk seviyesi on üç bin liraysa ve dört tane ailede çalışan çocuklar da hadi asgari ücret alsa yoksulluk seviyesinde ancak o eve para giriyor. Yani bu mudur şimdi Avrupa ile mukayese edeceğimiz rakam? Hasan Bey, yani öyle iki kişi çalışıyorsa işte iki kişi çalışınca beş bin lira alacak.
Yani ben sadece sizin sizin ciddiyetinize binaen bir hatırlatma yapıyorum.
Yani ben, ben de bu ben de bu ciddiyet içerisinde cevap veriyorum.
Diyorum ki ben diyorum ki elma ile armudu niye karıştırıyorsunuz Sayın Bakanım?
on üç bin, hayır hayır olur mu? Olur mu?
Açlık, açlık sınırı dört kişilik ailenin açlık sınırı ile bir kişinin aldığı asgari ücreti kıyaslarsanız bu biraz abes kaçar.
Elma ile armut mu? Olur mu öyle şey? Olur mu öyle şey? Dört, dört kişi de dört, dört kişi, dört kişi asgari ücretle oradaki beş yaşındaki çocuk da çalışsın, asgari ücret alsın.
O kadar. Buyurunuz.
on yaşındaki çocuk da çalışsın, o da asgari ücreti alsın dört kişilik bir ailede senin hesabına göre sonuçta yoksulluk seviyesinin altında bir para geçiyor ellerine.
dört kere dört on altı yapıyor sizin hesabınıza göre.
Ya böyle hayret bir şey ya.
Ben yapmıyorum o
Ama tabii burada şey
Yani bu mudur şimdi?
hesabı.
önemli.
Siz yapın.
Bu mudur şimdi ölçü?
Yani gerçekten bir ailede, dört kişilik bir ailede mesela kaç kişi asgari ücretle çalışıyor, çalışmıyor meselesi.
Bu mudur şimdi ölçü? Dördü de asgari ücret mi alıyor yani? Dördü de çalışıyor mu?
Yani bunun oranı ne kadardır?
Böyle bir anlayış olabilir mi ya?
Ee, yani milyonlarca kişiden bahsediyoruz Hasan Öztürk.
Yani
Ee, yani siz o hani parantezi açarken bu oranın çok yüksek olmasından hareketle mi, öyle olduğunu düşünmenizden hareketle mi böyle söylüyorsunuz?
Ben, ben sadece bir şeye dikkat çekiyorum. Senem. Yok ben, ben hayır.
Bir rakam varsa
şimdi
Şunu söylüyorum.
söylesin.
evet.
Ben şunu söylüyorum.
Bir, bir saniye Ahat Bey.
Şimdi tamam. Tamam o konunun cevabını verdik.
Ben,
Onu
Ama bir dakika, bir, bir, bir dakika ne olur.
ben, ben şunu söylüyorum. Diyorum ki
Ben bir şey sordum çünkü.
Evet.
Tabii tabii önemli bir soru. Ben e, şunu söylüyorum. E, açlık sınırı, dört kişilik bir ailenin açlık sınırından bahsediyor Sayın Bakan.
Evet.
Dört kişilik bir ailenin açlık sınırı.
Ben bahsetmiyorum. Kamu Sen söylüyor.
Hayır hayır, örnek veriyorsunuz. Yayında bahsediyorsunuz. Yayında. Şu anda bahsettiğiniz konu. Dört kişilik bir ailenin açlık sınırı dört bin küsür lira derseniz, ondan sonra da bunun karşısına asgari ücreti koyarsanız bu adil olmaz diyorum.
Niye?
Niye bunu söylüyorum?
Niye?
Siz, çünkü asgari ücret dediğimiz ücret bir kişinin alacağı asgari ücret. Yani en düşük ücret.
Evet, tamam. Tamam.
Tamam. Yani dört kişilik bir ailede dört kişi çalışıyorsa ne yapacağız dedim ben.
Kaç tane kaç tane dört kişinin asgari ücreti aldığı aile var Türkiye'de? Kaç tane var?
Ne yapacağız dedim ben? Ne, ya bakın
Üç tane, üç asgari ücret alan kaç tane aile var?
İnsanların çoluğu var, çocuğu
İki tane
ben
var, çalışıyor yani.
asgari ücret alan kaç kişi? Dört kişilik aile dendiği zaman bir karı, bir koca, iki çocuk hesabı üzerinden yapılır.
sayısız sayısız sayısız
Hayır, böyle bir böyle yapılır.
ne yapacağız?
Yani sen çocukları da şimdi asgari ücretli yaparsan olmaz.
Ya hesap öyle yapılmaz işte.
Yani onun, onun mantığı olmaz.
Hesap öyle yapılmaz. Ama bakın,
Şimdi
Tamam,
bakın bu
izin verir misin?
anlaşıldı
Tamam.
örnekten yola çıkarak
Hasan Bey.
Anlaşıldı.
insanların alım gücünün düştüğü örneği verecekseniz haklılık payı çıkabilir ama dört kişilik ailenin açlık sınırında olması gerekçesi olarak dört bin lirayı söyleyeceksiniz, söyleyeceksiniz dört kişilik bir aileyi.
Şimdi
Sonra da bir kişinin aldığı ücreti söyleyeceksiniz.
evet, bir
Ben bunu kabul
Ama çoğunluk zaten
bir
etmem.
öyle
aile bir
Elma ile
zaten.
aile Hasan Bey, Hasan Bey, sen, yani sen diyelim ki senin ailende kaç kişi var?
armudu karıştırmasın. Ben üç kişilik bir aileyim şu anda.
Evet. Çocuğun büyüdü mü?
Eğer, eğer, eğer tamamı beş kişilik bir aileyim, beş kişilik ailede enteresan bir şekilde şu anda üç kişi çalışıyoruz biz.
Üç kişi çalışıyor. Çok şanslısın.
Ne yapacağız şimdi?
Çok şanslısın.
Evet.
Ama sekiz, sekiz milyon sekiz milyon emeklide vaziyet öyle değil.
E çok şanslı diyorsunuz da bu biliyor musunuz? Biliyor musunuz?
sekiz milyon Bağkur emeklisi, işçi emeklisinde vaziyet öyle değil.
Biliyor musunuz?
İşsizliğin on, on iki milyon tüik rakamlarına göre işsizin olduğu bir ülkeden konuşuyoruz.
Sevgili Bakanım, siz de emeklilerden bahsediyorsunuz.
Bir ülkeden bahsediyoruz. Yani adamlar iş iş bula sanki her herkesin herkesin iş çalışma şansı var da yani bir ailede bir koca iş bulabiliyorsa büyük başarı.
Hani ben başka bir şeyden bahsettiğimi düşünüyorum.
Karısı da iş bulabiliyorsa o cennet cennet tek kelimeyle.
Bakın işsizliği konuşunca haklısınız. Türkiye'de yüzde on bir, yüzde on iki işsizlik var.
Türkiye'de şimdi bu tip bu tip bu tip bu tip böyle ne derler ona senaryolarla bu işi halledemeyiz.
Bunu söyleyebilirsiniz. Hayır, senaryo değil.
Evet.
Ben elma ile armudu hala karıştırdığınızı
Ben başka bir şey söylüyorum.
Peki, tamam.
düşünüyorum ve olmuyor.
Senin senin elma ile armut öyle olabilir.
Tamam Hasan Bey. Ahat Bey tamamlayın.
Ben ikisini de meyve olarak kabul ediyorum ona göre. <laughs>